Haberlerle devam edelim. İrem Derici ile devam edelim. İrem Derici yeniden barıştığı sevgilisi Cem Belevi ile yeni yaşını kutlamak için hafta sonu Amsterdam'a gitmiş, çift dönüşte ayrılmıştı. Havalimanında valizinin kaybolmasına sinirlenen İrem Derici'nin argo kelimeler kullandığı, ikilinin bu yüzden tartışıp ayrıldığı öne sürülmüştü. İddiaya göre sorun daha Amsterdam'dayken başlamış. Şehri gezerken tartışmaya başlayan ikili arasındaki gerginlik otele döndüklerinde zirveye tırmanmış. Lobiye tartışarak giren ikilinin kavgası odalarına çıktıklarında şiddetlenmiş. Öyle ki İrem Derici tabak, bardak eline ne geçtiyse fırlatıp kırmış. Geceyi de başka bir odada geçirmiş. İrem Derici'nin de ayrılığa dair bir açıklamaları var. Onu bir izleyelim.
Cem Belevi ve İrem Derici geçen hafta Amsterdam'a tatile gitti. İrem Derici'nin Hollanda'ya indiklerinde havalimanında valiz kayboldu. Derici sosyal medya hesabından sert bir mesaj yayınladı. Mesajın adresi Cem Belevi sanıldı.
Yanlışlıkla almışlar çünkü alan Türk değil. Yani adımı görüp orada dur bakayım İrem Derici'nin valizinde neler var. Hani öyle bile olsa Demet Akalın'ın valizini alsa işinden çıkacak. Benden yirmi dokuz doksan dokuzluk kod çıkıyor en fazla yani. Bir şeyler olmuş ama yani bir deri ceketim falan, bir takılarımın durduğu kutu eksik ama sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Yani işte ona da fevrilik mesela. Yani gitmiş valizin zaten. Sen niye yazıyorsun? Yani sonra onu alıyorlar, diyorlar ki Cem'e mi dedi? Ya ne alakası var? Hatta onu yazdım. İnsanın dedim sevdiği adamla alakalı ağzından güzel sözcüklerden başka bir şey çıkamaz yani. Ay ne olacak bilmiyorum. Ay, kırkımda biraz daha sakinler miyim ben? Beş sene daha var. <laughs> Beş sene daha var. Yandık.
İddialara göre kavga valiz olayından sonra başladı. Otele geçen iki sevgili tabak çanakların havada uçuştuğu bir kavgaya tutuşmuştu.
Vallahi çok güzel geçti. Yani tatil maceralı, maceralıydı, eğlenmekten maceralıydı yani. Çok hakikaten iki gün dolu dolu geçti. Çok eğlendik. Ee, sen sor ben söyleyeyim. Ne diyeyim şimdi? Ben de bugün mesela Amsterdam'da tabak ve çanak kırdığımızı okudum. Ee, çocuklar Yunanistan'da e, tabak çanak kırmaya gitmedik biz. Tabii Sirtaki'ye gitmedik yani. Ee, tatille alakalı hiçbir sıkıntı yok yani. Çok güzeldi her şey.
İrem Derici, Cem Belevi'nin fotoğraflarını neden sildi?
E tabii ne oldu? İrem otuz beş yaşında bir ergen olduğu için en ufak bir tartışmada hemen e, takipten çıkıp fotoğraf sildiğim için. Ben nasıl bir gerizekalıyım arkadaşlar? Niye her seferinde böyle bir e, fevriliğim var benim? Fevriyim yani. O anda otuz beş değil on beş yaşıma iniyorum. Yani çok ma- manasız benim yaptığım tepkisellik. Ama yani Cem'le alakalı bunlar yaşanacak ya. Çok biliyorsun çünkü yani geçen de uzun uzun bir röportajda anlattım.
Sıkıcı bir çift olmaktansa <laughs> yani böyle bir şeylere uçlarda yaşayıp tartışan bir çift olmak ama sonunda saygıyla, sevgiyle her şeyi halletmek daha güzel gibime geliyor. Çocuklar tabak çanak kırmadık.
Cem Belevi şu an ayrılık şarkıları yazıyor.
Kıskançlık falan mı yoksa
Hayır hayır, hiç alakası yok. Ben benim fevriliğimden diyeyim. Yani siz öyle anlayın. Ama çözdük. Şu an kendisi İzmir'de ailesinin yanında arkadaşlarıyla falan vakit geçiriyor. E tabii e, bu ayrılıklar kısa süreli de olsa e, besliyor bizi. Yazıyor duruyor şarkılar.
Cem Belevi'yi çok seviyorum.
Çok uzatmadan aslında e, o anda kendi adıma mesela ders çıkarttım. Uzamaması lazım. Çünkü çok seviyorum, yapacak bir şey yok yani. Uzasın istemiyorum. Hani konuşmadığım, onunla vakit geçiremediğim her an kalbim sıkışıyor ve artık yolun yarısındayım. <laughs> Ailede kalp var çocuklar.
Evlenmek istemiyorum.
evliliğe falan gider mi Cem Bey'le?
Yani hiç biliyorsun,
Haykırıyorsun da hani çok seviyorum diye.
bilmiyorum yani hiçbir şeyle alakalı büyük konuşmamak lazım. Ama çok evlilik kurumunu seven biri değilim yani. Hani bana uygun değil gibi geliyor. Bilmiyorum yani.
Şimdi
Ee, İrem Derici e, kavgalarını itiraf etti. Kavgaların ayrıntılarını da söyledi. Uçlarda yaşamayı seviyoruz dedi. E, iki gün önce yalanladı.
evet, iki gün önce de hiç öyle bir şey yaşanmadı, ayrılık falan yok diyordu.
Yok, çok mutluyuz. Arkadaşlar uydurdu diyordu. Ne oldu uydurdu?
Halbuki tatile gitmeden önce de değil mi birbirlerini ne kadar çok övmüşlerdi. Libidomuz çok yüksek, işte ten uyumumuz fazla filan. Herhalde tatile gittikten sonra ten uyumunun, sadece ten uyumunun yeterli olmadığını <laughs> anladılar diye düşünüyorum.
Tenler çarpıştı.
Gerçek aşkı bulana kadar böyle insan yalpalar. Olur böyle şeyler.
Evet.
Gerçek aşkı bulana kadar böyle bocalarsın.
Evet.
Ee, her türlü yorumda yaparsın. Biz de zamanında yaptık ama fazla yapmamaya <laughs> çalıştım. Fakat gerçek aşkı, ruh eşini bulduğun zaman, mutluluğu aradığın kişiyi bulduğun zaman diyorsun ki ya bunu niye söylemişim, ne gerek?
Sen buldun mu?
Buldum.
Evet.
Ben buldum. Ee, siz bekar mısınız hanımlar?
Yok, evliyiz.
Evliyiz. Evli.
Ha, sen bekarsın.
Yok,
Evliyiz.
Buldum.
Evliyiz.
evliyiz ikimiz.
Ha, bekarlara dilerim yani.
Aa, bekar tipim var bende acaba?
Benim eşim gibi bir eş. Ee, ruh eşini bulmak çok önemlidir. Seni anlayan, seni kıskanmayan ama hiçbir zaman da şahsenem olduğunu unutmayan, senin kim olduğunu unutmayan her koşulda bir eşim var. Ressam kendisi, dünya çapında, dünya müzelerinde çalışmaları var.
O da sanatçı.
Şimdi sergiye hazırlanıyor.
Ne güzel. Peki Şahsenem kaç yaşında buldun?
Türkiye'nin... Vallahi ben şimdi altmış sekiz doğumluyum, iki Ekim. Ben e, hiç gocunmadan doğum tarihimi söylüyorum. E, iki bin yedi senesinde E, iki bin üçte bir tanışmıştık, bir şeye gitmiştim, sergide benim tablomu yapmıştı. Sonra iki bin yedi senesinde beni bir gün aradı, yeniden bir sergi yapacağını, benimle e, bu sergiyle ilgili bir araya gelmek istediğini söyledi. E, evet, ben de işte İrem Derici gibi o zamanlar işte dengem bozulmuş, aşka inanmayan erkeklere hiç, böyle yakışıklı erkek
Sizi sanat buluşturdu.
Kimseye güvenmiyorsun.
gördüm mü arkasına bakmadan kaçan, bu kesin aldatır yani, öyle bir şey vardır ya. Ve büyük konuşmuşum. Ee, hatırlıyorum Taksim'de meşhur bir otelde bekliyorum. Ondan sonra dört saat beni bekletti bir de. Ya beni biri bekletecek, ben o kadar sabırlı değilim o zamanlar. Sonra nedense içimdeki ses otur bekle dedi, bir şey olmaz. Çünkü sana saygı duymuş, senin tablonu yapmış. Yani ben sanatçıya çok saygı duyarım. Sonra içeriye bir adam girdi böyle, saçlar uzun, fönlü gibi böyle, yakışıklı mı yakışıklı, kara gözlü, kara kaşlı. İran Tebriz Azerisi kendisi.
Hmm.
Böyle güzel bir adam girdi. Eski iki bin üçte gördüğüm Armin değil.
Hmm.
Ressam Armin geldi. Dedim ki içimdeki bir ses, bu senin kocan olacak dedi. Direkt bir ses böyle sallandım.
Aa,
Dedim ki olamaz. Hiçbir zaman dedim bu olamaz. Çünkü bu adam çok yakışıklı dedim. Ben korkarım ya, rahatım bozulur benim. <laughs> Ondan sonra geldik, dört saat gecikmeli geldi Roterli beyefendi.
huzurum bozuldu.
Ama beklediğime değmiş. Ben meğer ruh eşimi bekliyormuşum orada.
Peki sonra nasıl açıldınız birbirinize?
E, sonra o günden sonra sık sık görüşmeye başladık.
Evet.
Sonra e, bir araya geldik, bir evde yaşamaya başladık. Sonra e, hemen evlendik. Hiç uzun sürdürmedik.
Ne kadar sürede
Şimdi e, hani şimdi mesela ben de gençliğimde hani doğru evliliği bulamadım, doğru kişi bulamadığım zaman hani görüyorsun artık bizim sanat camiasında insanları bir de çok hızlı tanıyorsun. Her türlü insan yanına geliyor çünkü sen sanatçısın ya. Çok hızlı tanıyorsun ve hızlı tecrübe ediniyorsun. Ee, eşimi tanıdım, ben anladım, o çok iyi birisi ama buna rağmen beş sene sınav, sınav e, yaptım onu.
Ne yaptı?
ne yaptın?
En böyle canını yakan nedir? Böyle damarına bastım eski tecrübelerime dayanarak.
Ne yaptın?
Aldatır mı? Kıskanç mı? Bana dayak atar mı? Bana zarar verir mi? Benimle niçin birlikte? Para için mi? Nasıl bir adamdır? Bütün yani çok özel sınavlardan geçirdim. Yani ben bile şimdi hatırladığımda keşke yapmasaydım diyorum.
Şiddete eğilimi var mı yok mu nasıl anladın mesela?
Acıyorum. Asla.
Nasıl anladın?
Yani o, o kadar üstüne gittim ki o bana hayran bir insan.
Onun sınavı nasıl oldu?
Bir kere bütün İranlılara buradan sevgilerimi iletiyorum.
Bizlerden de sevgiler.
İran'da çok benim hayran kitlem var ve o benim hayranım. Yani ben ona böyle bir şey yapınca şaşırdı ve şöyle Allah'ım dedi, ağlamaya başladı gökyüzüne bakarak.
Ha.
Ay.
Ben de o zaman çok üzüldüm. Gittim sarıldım ama söylemedim.
Sen bir sınavdan geçiyordun falan demedim.
Peki ihanet sınavını nasıl şey yaptın?
Demedim.
Ona nasıl bir sınav tap?
En güzel kızlarla yan yana böyle geldiğimizde bırakıp uzaklaşıyordum, uzaktan gözlemliyordum. E işte bir dedektiflerim vardı, telefonlarını falan kontrol
Oradan da bakıyorum.
Ajanlar.
ediyordum. Her türlü araştırma vardı. Çünkü ayağımı sağlam yani şey basmam gerekiyor. Çünkü arada yedi yaşında bir oğlumuz vardı.
O biz evlendiğimizde eşimin eski evliliğinde yedi yaşında oğlumuz vardı. O boyundan büyük çiçek orkideler getirip anne bizimle evlenir misin diyen, evlilik teklif eden çok güzel ve özel bir çocuk, Allah'ın hediyesi.
Aa, ne güzel.
Ben o evliliği kabul ettim. Şimdi ben tamam, ben hazırım zaten dünden, böyle arıyorum güzel bir evliliğim olsun. Beni mutlu eden adam tamam ama ya beni aldatırsa, ya böyle parasız kaldığımızda ne olacak? Hayat ya bu. İnişten çıkıştan ibaret. O zaman ne yapacak? Ama yani ben sesimle var olan bir insanım. Benim eşim de sanatçı. Oğlum da oyuncu. İngilizce okuyor şu anda. İki dil biliyor, tercüman. Ama emeğiyle e, yaşayan insanların bir gün parası olur, bir gün olmaz. Çünkü e, benim Özbekistan'da ailem var, onun İran'da ailesi var.
Evet.
Ailelerimize de destek oluyoruz. Bir gün hakikaten böyle bir e, şey yarattım ben. Maddi sıkıntı yarattım.
Nasıl
Ee,
Bu da bir sınav, evet.
yarattın?
evet.
Dedim, evde pişirecek hiçbir şey yok dedim. Zalimliğe bak. Ondan sonra